Nedret Ersanel. Biden'ı alamet saymak tam bir içezikler kafası. Başkanlık dönemini ağır, pis ve organize saldırılar altında tamamlayarak yetmiş milyon oyla sonraki Cumhuriyetçi aday içinde yüklü politik miras bırakan Trump için kazanarak gitti denmesinin sebebini anlıyoruz. Trump siyasetini destekleyen politik kitle tam da seçimi kaybettiği zamanda elle tutulur, gözle görülür hale geldi. Geride yırtıcı ayrışmaların kaldığı bir A B D var. Biden bu derin bölünmeleri teğelleyebilir ama kırıklar kaynamayacak. Kongre alt kanatları, Senato ve Temsilciler Meclisi'ndeki muhtemel dengesizlikler de icraatlarını zorlaştıracak. Trump savaş çıkarmadı, selefleri çıkardı. Halefi de çıkaracak. Bizim için ne kötü ne iyiydi. Kötünün iyisiydi. Bilerek veya bilmeyerek çok kutupluluğu destekledi ve besledi. Zamanın ruhuyla ritim tutturdu ama bu ahenk Amerikan yerleşik nizamına uymadı. Sonuçta dünyadaki seçilmiş güçlü liderler portresi eksildi. Güçte dalgalanma yaşanmaması artık mümkün değil. Yani Amerika direnirken dünyanın doğal döngüsü devam edecek. Bu da kırılma demek. Kartlar yeniden dağıtılmıyor. Herkes elinde kalanla oynayacak. Biden seçilirse tüm hesap kitapların baştan yapılacağını hep söyledik. Bir dış politika klişesi olan kartların yeniden dağıtılmasıyla karıştırmayalım yalnız durumu. Herkes elindeki kartlarla oynamaya devam edecek. Sadece Amerika sandalyesinde yeni oyuncu var. Üslup değişecek, eli zayıflayan oyuncular pas geçip yeni kartlar isteyebilir. O da destede ne kaldıysa. Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nin İzmir depremine yardım edilmesi talimatı, İsrail'in Amerika'daki Yahudiler Trump'a ihanet etti açıklaması, hele hele İngiltere'deki Putin Parkinson haberleriyle Genelkurmay Başkanı'nın üçüncü Dünya Savaşı'na ilişkin açıklamasını bu bağlama giriş sayabilirsiniz. Ekonomik kriz yeni güvenlik tehlikelerini beraberinde getirdi. Yeni Dünya Savaşı riski gerçek oldu. Tarih belki tekrar etmez ama yaşanan olumsuz koşullarla geçmiş felaket dönemleri arasında bir ritim vardır. Bu işaretler zamanla daha belirgin ve yönlendirici hale gelecek. Öyle ki Papa'nın eşcinsel evlilikleri onayan kararını anlamlandıramayanlar aynı Papa'nın robotlara dikkat uyarısıyla İngiltere Genelkurmay Başkanlığı'nın on yıl içinde otuz bin robot asker İngiliz ordusunda yer alacak eşanlı açıklamasını bakalım nasıl birleştirecekler.
İç ezikler umutlanırken, seçilmiş liderler çağının sonu için Biden'ın kazanmasını alamet saymak tam da iç politika loserlarının kafası. Dünyadaki değişimi bu liderler hazırlamadı. Küresel talep ve şikayetleri bu liderler yaratmadı. İhtiyaçları ve küresel dalgayı gördüler, kendi ülkelerinin dinamikleriyle birleştirip doğal şikayete eklemlendiler. Çok kutupluluk denilen şey esasında başta A B D, genel olarak Batı dünyasının adaletsizliğine itiraza dönüşmüş durumda. Tabiatı gereği meydan okuma barındırıyor. Bu herhangi bir ülkenin liderliğiyle bağlantılı değil. Haliyle Biden'la birlikte durmayacak ya da yok olmayacak. Biden'ın veya bir başkasının çok kutupluluğu veya adalet arayışını körelterek üzerine Atlantik kapitalizminin en güçlü silahı dolarizasyonu köpürterek İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki düzene hiçbir şey olmamış, olmayacak gibi inatla devam etmesi, aynen dayatması çılgınlık olur. Uygun politika araçlarına sahip ülke. Cumhuriyetçi iktidar döneminde A B D, Çin ve Rusya'yı birbirine rakip, Moskova'yı Washington'a yakın yönlendirilebilir sayıyordu. Seçim yılı içinde Pekin ve Kremlin'in samimi müttefiklik yolunda daha belirgin adımlarına şahit olduk. Birçok gözlemci bu gelişmeyi makyaj mesaj olarak yorumladı. Ancak bugünden bakıldığında her iki süper gücün Biden ihtimalini sezdiği görülebiliyor. Biden iktidarının da Çin'i cepheye koyacağından kimsenin şüphesi yok. Pekin de aksini düşünmüyor. Biden'a ilk mesajı Huawei ve beş G liderliği üzerinden yürüyen ticaret savaşını altı G'ye taşıyarak verdi. Dünyanın ilk altı G uydusunu uzaya gönderip hızı artırdı. Biden'ın üslubu farklı olacak dedik ama Rusya'yla da Kissingeryan bir yaklaşımla başta yumuşama izlenecek olsa da mümkün görünmüyor. Paris alenen, Berlin daha gölgeden Biden'a yatırım yapmıştı. Sandık sonrası duruşları belirgin hale geldi. İngiltere'nin de canlandığını izleyebiliyoruz. Brexit sonrası A B D ile bir ticaret işbirliği kurma arzusu çok kuvvetlendi. Ancak hepsinin dünyanın yeni sarkacının doğuya daha sık sallandığını gördükleri ve onunla daha fazla işbirliği yapma arzuları aşikar. Kesip atmaları beklenmiyor. Avrupa Birliği, NATO, Birleşmiş Milletler, iklim tartışmaları, küresel sağlık yönetimi ve benzeri konularda ne tür rehabilitasyon girişimleri yapılacağını izleyeceğiz. İsrail ve Arap dünyası içinde durum karışık. Yüzyılın planı ve kürek koalisyonunun tutunup tutunamayacağını göreceğiz. Yaşasa bile fonksiyonları yavaşlayacak. İran, Afganistan, Irak, Suriye, Libya, Mısır, Orta Asya'yı nihayet Türk dış politikasının önündeki yolları tek tek birbirleriyle ilintilendirerek temize çekmek gerekecek. Ankara alet çantasını değiştirmeyecek. Çünkü uygun politika araçları bu çantada mevcut.
Acı ve zafer. Salı sabaha karşı Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Karabağ'da savaşın bitmesi için Azerbaycan ve Rusya liderleriyle çok acı verici bir anlaşma imzaladığını duyurdu. Kardeş Azerbaycan'ın zaferini kutlarız. Teslim anlaşmasını da inceleriz. Ama önce acı üzerine düşünelim. Paşinyan ve yıllardır bu işi süründürenler acının ne olduğu hakkında en ufak fikre sahip değiller. Hocalı ve birçok benzer yerde neler yaşandığını ayrıntısıyla yazmaya kalem utanır. Acı üzerine ne Paşinyan ne de bu tayfadan kimsenin tek kelime etme hakkı yok. Kardeş Azerbaycan'ı gururla kucaklıyoruz. Devamında da yanlarındayız. Nedret Ersanel. Ersin Ramoğlu. Bitleri kanlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde küreselciler kazanınca Erdoğan düşmanlarının bitleri kanlandı. Acayip keyiflendiler. Sanki Biden değil onlar iktidar oldu. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu ışık hızıyla A B D Başkanı Joe Biden'ı tebrik etti. Keyfine diyecek yok adamın. Birlikte Erdoğan'ı indirecekler ya, FETÖ ve P K K da öyle. Kafalarında şu var. Biden işbaşı yapacak, sonra Başkan Erdoğan için düğmeye basacak. Fitneci başı Oda T V'de yalan ve iftira dolu haberlerle ortalığı karıştırma peşinde. Sözcü, Cumhuriyet, Fox ve T R bir gibi yayıncılar ülkeyi felakete sürüklemek için algı dolu yayınlar yapıyor. Firari FETÖ'cü Adem Yavuz Arslan. Erdoğan'ın yakın çevresinde Biden paniği var. Hayırdır bu neyin korkusu diyor uzaklardan. Hepsi birden AK Parti iktidarını öldürmüş gömecek sanki. Biden'ın kazanmasına sevinenlerden biri de Ermenistan sevdalısı Hasan Cemal. Biden seçimi kazanınca Hasan Efendi ağlamış bile. Bunlar Türkiye'yi eski Türkiye sanıyor. Osmanlı tokadını da bilmiyorlar. Osmanlı tokadı, askerlerin saldırı anında kullandıkları elin her iki yanıyla vurulan, sersemleten bir vuruş şeklidir. Osmanlı tokadı yanaklarına ve ense kısmına vurulur. Vuruş, şiddeti ve yerine göre öldürücü bile olabilir. Bence çok sevinmesinler. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Joe Biden. Artık bir araya gelme zamanı. Birbirimizi görme ve dinleme zamanı. Demokrasiyi yeniden inşa etme zamanı. Irkçılığı bitirme zamanı demiş. Reis düşmanlarının bel bağladıkları bu adam, halbuki Trump'tan daha çok P K K'cı. P K K ile Orta Doğu'yu ele geçireceğini ve Türkiye'yi böyle böleceğini düşünüyor. Üstelik Trump'tan daha Rum yanlısı. Trump'tan daha çok Ermenistancı. Reis düşmanları da onun gibi. Bu yüzden P K K ile işbirliği yaptılar. Kaftancıoğlu, Ermenistan'ı destekleyen tweetleri iş olsun diye atmadı. Atilla Taş isimli FETÖ'cü iyice azıttı.
Yine reisi hedef aldı. Günü geldiğinde ağlayıp darlandığınızda, merhamet dilendiğinizde, bilmiyorduk dediğinizde, pişman hissettiğinizde, size acıyan, gözyaşınızı üzülen, hakkınızı savunan, empati yapan, açık ara namussuz ve şerefsizdir dedi. Adam FETÖ'cü. Hangi FETÖ'cü pişman oldum derse sakın inanmayın. Çünkü pişman olmuş FETÖ'cü yoktur. FETÖ'cüler açık ara şerefsizdirler. Öykü Serter isimli kadınsa işsizliğine çare olarak hükümete hakareti buldu. Uyanık kadın bu yöntemle C H P'lilerden iş koparacak. Kıbrıs'tan tweet atan Beyza Okutan isimli şahıs da sıra sende diyerek reise hakaret etti. Bunlar şımardı ve iyice pervasızlaştılar. Şu sıra ayakları yere basmıyor. Recep Tayyip Erdoğan'a, ailesine, yakınlarına ve torunlarına küfür etmeyi bu alçaklar özgürlük sayıyor. Hesap sorulmasına ise baskı diyorlar. Bürokraside muhalefet çoğunlukta. Halka zorluk çıkarıp faturayı külliyeye kesecekler. Bilhassa güvenlik, maliye ve adliye mercek altında tutulmalı. AK Partiliyim diyerek AK Partili olunmaz. Anlamıyorsan, hissetmiyorsan dava adamı değil sıradansın. Joe Biden, İsrail'e karşı bir taahhüdümüz var. Bu sebeple askeri ve mali olarak İsrail'in yanında olacağız. Son altı yılda A B D İsrail'e günlük olarak sekiz buçuk milyon dolar verdi diyor. Akdeniz ve Afrika'da ise Türkiye'ye karşı Birleşik Arap Emirlikleri, Yunan, Mısır ve Suudileri destekliyor. İçteki reis düşmanlığını da. Neler olacağını göreceğiz. Bay Biden'ın Türkiye'yi durdurmak için kurduğu P K K ve FETÖ terör örgütlerini Başkan Erdoğan bitme noktasına getirdi. Milli silah sanayisiyle de silah ambargosunu A B D'nin elinden aldı. Kala kala elinde bir dolar silahıyla içimizdeki hainler kaldı. Bu anemi hastaları da yakında biter. Ersin Ramoğlu.